Evet, hazırlanın Galatasaray taraftarı. Galatasaray bu sezon şampiyonluğunu ilan ediyor. Oynanan maç belli, oynanan futbol belli. Zaten Türkiye Ligi ile alakalı 25 dakikalık bir canlı yayın videosu yaptım zaten. Türkiye Ligi'nin bütün her şeyini ortaya koyduk zaten konuşmadan. Nedir o? Türkiye Ligi standartlarının üstünde bir tane futbolcu transfer ettiğiniz zaman bu ligde şampiyon oluyorsunuz arkadaşlar. Lig vasat bir lig. Özellikle bugünkü Galatasaray Beşiktaş derbisine bakalım. Soru cevap şeklinde gidersek hakem nasıl? Rezalet. Futbol nasıl? Çok kötü. 90 dakikanın 60 dakika 50 dakika ya top oynanıyor ya oynanmıyor. Bir taç atıyorlar 10 dakika. Yerde yatan kalkmıyor. Yani izlerken artık fazla uzatma vermesin de bu maç bitsin diye bakıyor herkes. Maça baktığımız zaman hakemleri zaten söylemiyoruz arkadaşlar. Hakemler beceriksiz, bitik, geberik. Hakemlerle alakalı artık bir şey konuşmaya gerek yok. Davinson Sanchez'e iki kere kırmızı kart vermesi lazım. Sarıyı es geçiyor. İşte onu eyyam yapıyor zaten, Beşiktaş'a faul vermiyor, dönüyor Galatasaray'a da vermemek zorunda kalıyor. Galatasaray'a veriyor, Beşiktaş'a da vermek zorundayım diyor. Rezil bir yönetim. Top oyunda yok zaten. Son 2 sezonu, 3 sezona baktığımız zaman Galatasaray iyice derbi maçların takımı olduğunu gösteriyor. Okan Buruk maça iyi hazırlamış. Beşiktaş bu sezonun en kötü topunu oynadı bana göre. En kötü. Hani sanki kanatta bir Rashica ile başlasa daha mı etkili olurdu? Belki Muçi hamlesi daha mı erken gelmeliydi? Gibi gibi sorular ama tabi bitmiş işin davası olmaz derler. Galatasaray bu aradaki puan farkını, yani bu sene zor arkadaşlar. Ve makas erken açılıyor şu anda. Galatasaray'ın bu sene şampiyon olma olasılığı sanki önceki seneye nazaran daha erken olurmuş gibi gözüküyor. Maçta dediğim gibi Okan Buruk'un elinde Osimhen, Icardi gibi iki tane silah olduğu için ikisini de oynatmak zorunda. Bir tanesine bir çuval para vermişim, mecbur oynatacaksın. Diğeri iki sezondur şarkılar, besteler yapılıyor adamın kendisine. Galatasaray'ı sırtlıyor götürüyor. Onu da mecbur oynatmak zorundasın. Onun için Mertens feda ediyorsun. Çıkarttığın kadro iyi. İki tane ileriye forvet atıp arkaya Yunuslar, Salah'lar. Hani bunlar savaşçı futbolcuları koyma. Koşan Barış Alper'i biraz daha sağ bek devşirmesi gibi oynatman mantıklı. Mertens hamlen de ondan sonra ilerleyen dakikalarda güzel. Ama Galatasaray'ı yenmesi veya Beşiktaş'ın Galatasaray'ı yenmesi. Hani ligde tat yok arkadaşlar. Ligde tat yok. Tam bir uyku ligi ya. Tam bir klasik müzik dinleme ligi. Yani uyuyorsun. Ya oyun yok, bir şey yok. Vasat bir lig. Ama Galatasaray'ın oyun stiline baktığımız zaman futbolcular ufak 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 üstlerine koyuyor. Mesela Gabriel Sara artık orta sahayı ufak ufak ele almış, maestrosu olmuş. Hani Kerem Demirbay'ı niye kestin falan filan, işte Gabriel Sara'yı niye, işte ilk 11 en başta ligin başlarında konuşuluyordu bu konular. Ama şu anda bu adam da harbiden de bir şeyler görülmüş moduna doğru geçiliyor. Zevksiz bir maçtı arkadaşlar. Galatasaray'ı tebrik ederiz. Beşiktaş'ı da daha diri beklerdik. Tabii Avrupa'da oynanan maçlar da yıpratıyor takımları. Onların da etkisi zaten görünüyor. Yorgunluk, sakatlık. Dediğim gibi bir tane futbolcu transfer ettiğin zaman sağlam, yanına da motiflerini koyduğun zaman, arkayı desteklediğin zaman takım takır takır oynuyor. Rafa Silva diye bir muazzam bir yetenek var. Ama Gedson oyundan düşerse, Joao Mario 3. lig topçusu gibi oynarsa, defans zaten kimse yok. Tabii bir şey olmaz yani. Yedek kulübesinde kimse yok. Yani 84. dakika, 83. dakikada Tayyip Talha'dan medet umuyorsun yani. Yani ne olacak yani? Sağ bek, Onur Monur'u koyuyorsun. Yani bunlar ne yapabilecek yani? Ama elindeki imkan, ona da bir şey diyemiyoruz. İmkan o, şu o, sağımız bu, bu kötü işte hakem böyle falan filan derken lig zaten bitiyor gidiyor. Hep aynı, hep aynı, hep aynı, hep aynı. Arkadaşlar bu derbiyi de atlattık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. İnşallah derbiler veya liglerde artık ne oynandı ne oynanmadı futbol artık bu kadar önemli değil. Önemli olan Avrupa'da başarı sağlamamız. Avrupa'ya gittiğimiz zaman adı sana duymamış Elfsborg, Mefsborg, Tuborg mu ne olduğu belli olmayan takımlardan 3 tane yiyoruz. Diğer takımla berabere kalıyoruz. Diğeri 5 atıyor, diğeri 3 atıyor. Hani Avrupa'da biraz başarı sağlamak lazım artık diye düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz tabii bunları. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.